Anadolu büyülü bir el, Anadolu bir el emeği. Anadolu ellerin ellere değdiği, ellerin işleyip yücelttiği bir kara. Anadolu ellerle kesişip buluşmuş, ellerle ekilip biçilmiş bir toprak. Anadolu ellerle, el emeğiyle, hüneriyle kara olmuş, toprak olmuş, yurt olmuş bir coğrafya. Anadolu bir el coğrafyası. Bu coğrafyada bir eve misafir olacaksınız. O evin duvarları ki bir çift usta el tarafından taşlar şekillendirilerek yapılmış. Dokunduğunuz kapı tokmağı bir çift usta el tarafından ağaçlardan oyulmuş. Kapıdan girer girmez üzerine ayak bastığınız kilim bir çift usta elce ilmek ilmek dokunmuş. Taktığınız gümüş usta eller tarafından örülmüş. Taktığınız kasket, dayandığınız baston, taşıdığınız sepet, üzerinize aldığınız yorgan. Etrafınızdaki her şey bir usta el tarafından göz nuruyla işlenmiş olacak. Siz de soracaksınız. Sizsiz bu dünya bizi nereye götürür usta? Anadolu bir el kültürü. Anadolu bir el uygarlığı. Anadolu, insanoğlunun ilk yerleşimlerinden, ilk kültürlerinden bu yana kentlerin kurulduğu, yolların açılıp köprülerin yapıldığı, tapınakların, hanların, hamamların kondurulup şifaların dağıtıldığı, bilimlerle sanatların, düşüncelerin buluşturulduğu, sesle sözün, eylemle duygunun derinleştirildiği, mimarinin, heykelin, şiirin, tiyatronun, müziğin, resmin kurumlaştırıldığı ama ellerin çakışıp çatıştığı, üst üste kondurulunca yükseldiği, çekilince çöktüğü bir büyük okul. Dünyanın en büyük okullarından biri.
Anadolu insanı el emeğinin, el coğrafyasının, el kültürüyle el uygarlığının, zanaat ocağının, söylen masal diyarının, anne sütünün, el fenerinin insanı. Ya Anadolu'nun binbir köşesine dağılmış, oralarda kendine yuva kurmuş yüzlerce meslek, ustalık için neler söylenebilir? Bu nedenle iş bu destan biraz da bizim en büyük ustamızın, Anadolu ustamızın destanı. Neresinden girerseniz girin Anadolu'ya, onun usta yüzünü, parlayan gözlerini, hünerli ellerini, işinin uzantısı parmaklarını görürsünüz. İster Trabzon'dan, Antalya'dan kıyı kıyı, ister İzmir'den, İstanbul'dan deniz deniz, ister Ankara'dan, Kütahya'dan yayla yayla, ister Erzurum'dan, Malatya'dan dağ dağ, ister Bartın'dan, Denizli'den orman orman, ister Van'dan, Bursa'dan göl göl, ister Mardin'den, Nevşehir'den nehir nehir. Girdiğinizde Anadolu'ya, yüz sürdüğünüzde ona, görürsünüz hemen mesleklerin, ustalıkların ebemevidir Anadolu. O halde buyurun birlikte girelim bu ebemevine. Birlikte dolaşalım Anadolu ustanın ebemevini. Yüz sürüp icazet dileyelim koca yurdumuzdan, dünya coğrafyasının bu has ustasından. Açılın kapılar, gelsin Anadolu'nun ustaları, gelsin telkari ustaları, nesillerdir kasket yapan ustalar, gelsin ağaç oymacılar, taşa şekil verenler, oltu taşını yerin altından gün yüzüne çıkarıp işleyenler. Gelsin cam üfleyenler, nalıncılar, semerciler, seramikçiler, sepetçiler, baston yapanlar, ömrünü, gözünün nurunu kilime döken kızlar. Halıları ilmek ilmek işleyen teyzeler, üç kuşak yan yana oya yapan kadınlar. Yorgan dikip pamuk eğiren eller, çiniyi yaratanlar, altını örebilen eller. Açılsın Anadolu'nun kapıları, görelim ustalıkları.